Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün de bir eğitici video ile karşınızda olmaya çalışacağım. Bugünkü konumuz 2+1 bonus nedir? Arkadaşlar bildiğiniz gibi One More İnternational şirketinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi de her ay aktiflik yapacağım mı? Her ay 700 lira ücreti vermek zorunda mıyım ve ürün almak zorunda mıyım oluyor bize. Bunun açıklamasını yapmaya çalışacağım nacizane. One More İnternational kazanç planında yer alan 2+1 bonus nedir ve aktiflik nasıl yapılır? Ücretsiz aktiflik nasıl yapılır? Size bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi çoğu şirkette her ay ürün almanız, her ay belli bir bedel ödemeniz istenebilir. One More International'da bu iki türlü söyleniyor. Yani isterseniz hiç 2+1 bonusu çabalamayıp sadece kullanıcı olarak her ay 600 lira, 700 lira gibi bir ücreti ödeyip hem aktif olup hem de ürün kullanmaya devam edebilirsiniz. Hem de 2+1 bonus denilen şartı yerine getirip hem ücretsiz ürün alıp şirketten bu sefer hem de aktifliğinizin sayacını devam ettirmiş olabilirsiniz. Bu nasıl oluyor? Çünkü bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Şimdi şöyle, burada biz varız. Biz One More International'da binary sistemle çalışırız. Yani bir sol takımımız, bir sağ takımımız vardır. Birisi sponsorluk kolu, yani uzun kol diye de tabir edilir. Bir tanesi de bizim iç kolumuz, kendimizin çalıştığı daha çok, kendimizin daha aktif çalıştığı kolda kısa kol olarak adlandırılır. Burada şirket der ki bir ay içinde, yani One More İnternational şirketinin sistemini bilenler bilir, aktiflik sayacı devam ettiği süre zarfında bir bu kola bir de bu kola en az 100 QV'lik birer tane aktif kayıt yaptığınız zaman şirket sizin sayacınız bittiğinde, yani 28 günlük sayacınız bittiğinde sipariş kısmında 2+1 bonus şeklinde bir sipariş sekmesi açılır. Burada 50 QV'lik, yani bu da yaklaşık olarak 360 TL gibi bir tutar yapıyor. Bu şartı yerine getirdiğinizde ve bu 2+1 bonus siparişinden siparişinizi tamamladığınız zaman hem sayacınız bittiği zamandan sonraki ay 28 günlük sayaç tekrardan başlar. Hem de şirket size 50 QV'lik sizin seçmiş olduğunuz ürünleri size hediye olarak gönderir. Yani buradaki kazanç ne oluyor aslında? Hem Sağ ve sol kolunuza birer tane kayıt yaptığınız için 25 dolar bundan, 25 dolar bundan, 50 dolar artı 50 QV'lik yani 360 TL'lik ürün size gelmiş olur. Hem de 28 günlük daha bir aktifliğiniz, şöyle aktiflik başlamış olur. Yani anlatmaya çalıştığım gibi One More International'da kazanç 9 farklı kazançtan gelir elde edebiliyorsunuz. Bunlardan sadece bir tanesi olan 2+1 bonusu size bu şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü çoğu şirkette diyeyim, hani hepsinde olmayabilir, ama çoğu şirkette hem sistemde kalmak hem de gelir elde edebilmek için bazı bedeller ödemeniz gerekir. Burada şirket sizin cebinizden para almak yerine bir şart koymuş ve bunu yerine getirin. Bu sefer ben size ürün göndereyim hem de ben sizi aktif sayayım demiş. Böyle bir bilgilendirme videosu, böyle bir seriye başladım. One More International'ın kazanç sistemiyle, ürünlerle ve One More International'da neler yapılabilir şeklinde seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Beğeniyorsanız ya da fikirleriniz varsa, yani şu videoyu da şöyle çek ya da şöyle bir video çek tarzında yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunları emin olun ki dikkate almaya çalışacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.